Merhaba sevgili Ekonomi Dünyası programı izleyenleri, programımıza kaldığımız yerden Dulkadiroğlu Kahramanmaraş'tan devam ediyoruz. Yanımızda değerli hocamız diş hekimi Fatih Akçan bulunuyor. Hocam öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Evet hocam, tabii ki izleyenlerimizin bazı merak ettiği önemli sorular var. Bilgilendirme amaçlı size birkaç soru yöneltmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii.
Önce sağlıklı bir ağza ve dişlere sahip olmak için neler yapmalıyız?
Şimdi öncelikle hekimlere güvendiğimiz diş hekimlerine kontrollerimizi yapmamız lazım. En az 6 aylık arayla. Onun haricinde günde 2 defa sabah ve akşam olmak üzere dişlerimizi fırçalamamız lazım. Mümkünse diş ipi kullanımını artırmamız gerekiyor, arayüz çürüklerini engelleyebilmek için. Bunları zaten düzenli bir şekilde yaptıktan sonra ve kontrollerimizi yaptıktan sonra mümkün daha güzel bir ağza sahip olmak mümkün.
Evet hocam, vermiş olduğunuz bilgilerle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.